Efendim kızım.
Bunlarla yapayım mı marshmallow?
Marshmallow mu kızartalım? Bunu kızartalım mı? Canın mı sıkıldı senin? Tamam, kızartalım. Nasıl yapacağız şimdi bunu anneciğim? Ama çok kızartmayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Şöyle
Bekle, ben şiş vereceğim sana. Tamam. Bekle, ben şiş vereceğim kızıma. Anneciğim ama dikkat etsene. Niye öyle yapıyorsun? Duyuyor musun beni?
Evet. Duyuyorum.
Niye döktün hepsini oraya?
Anne, ben bir tane yiyebilir miyim? Tadı çok güzel mi? Ha? Güzel mi tadı?
Bilmiyorum aşkım.
Güzelmiş tabii, güzel güzel. Güzel.
Al Masal şişlerini. Ama hep dökmüşsün buralara kızım. Bu tabağa koyalım bari. Takabiliyor musun sen?
Tıkamıyorum.
Böyle bir tane buna takacağız. Çok mu takalım?
Hı. Ha, çok.
Tut sen şunu. Altından tut. Ben takacağım. Tut şunu şurada anneciğim. Tut altından. Tut öyle. Bir. Anneciğim tutsana düzgünce. 2. 3.
Çok güzel kokuyor.
4.
Bak tamam, yeter yeter.
Yeter mi o kadar?
Evet.
Tadı nasıl olacak acaba Masal? Hiç yedin mi sen daha önce bundan?
Yemedim.
Tadını merak ediyor musun?
Evet.
Tamam anneciğim. Şimdi kızartacaksın, tamam mı sen onları?
Tamam.
Nasıl kızartacaksın?
Bunlar da yeter.
Geç bakalım. Dizdiklerini al eline aşkım. Gel bu tarafa doğru biraz. Gel. Dikkat et. Şimdi ocağa koy. Hadi al bir tanesini. Çok yakma ama, tamam mı? Tut öyle ateşin üstüne. Böyle tut. Ay, hemen yanıyor.
Ama Masal, ne oluyor bunlara?
Marshmallow öyle ya, o yüzden öyle yapıyor. Bir tane yiyebilir miyim?
Ama anneciğim eriyor bu. Tadı nasıl olmuş? Bak bakayım bunun tadına ama biraz soğusun, tamam mı? Tut. Tut.
Çok güzel.
Şunu tut. Soğusun öyle tadına bak, tamam mı? Marshmallow kızarttık arkadaşlar. Bir tane de ben kendime kızartayım bakayım nasıl. Güzel mi anneciğim? Hı?
Sen
Tadına baktın mı? Soğudun bakayım. Soğumamış, hadi ye. Pamuk şeker gibi olmuş aynı. Isır bakayım ucundan. Isır. Hadi anneciğim. Isır ısır, korkma. Tadına bak, ısır biraz. Hı. Nasıl olmuş annem? Hı?
Güzel.
Beğendin mi? Tamam o zaman. Elindeki sen, tamam mı aşkım?
Demiyorum.
Neden?
Güzel bu.
Beğenmedin mi marshmallow kızartmasını? Ama güzel olmuş anneciğim, baksana şuna. Nar gibi kızarmış. Hı? Ben beğendim bence. Tamam peki, yemesen tamam mı? Arkadaşlarına ne diyorsun?
Yorum atmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Aa, çocuklar burada oyun oynuyorlarmış. Ben bunları ne yapsam şimdi?
Arkasına dönsün. Kutu kutu pense.
Aa, bunlar burada oyun oynuyorlarmış.
Arkadaşım Hamza önüne dönsün.
Şşt, Yusuf. Şşt, Masal. Şşt, Asel. Sıra Hamza'da. Şşt, Hamza. Hepsini bayıttım bunların, canıma değsin. Şimdi ben bunları evime götüreceğim. 5 tane çocuk balkona götüreceğim ben bunların hepsini. Hepsi baygın baygın yatsınlar orada.
Ay, ay, ay. Masal uyandı. Masal tekrar çabuk bayıl. Bayıl çabuk. Bayıl çabuk. Bayıl çabuk. Sen de bayıl. Sen de bayıl. Sen de bayıl. Kalkmayın, kalkmayın sakın hiçbiriniz bak yoksa sizi gene bayıltırım. Bak gene kalktılar ya. Çocuklarla başım belada. Ay Masal'a bak. Gel buraya. Buraya gel Masal. Korkma tatlım, gel yanıma. Gel. Şimdi hepinizi yakalayacağım. Ne yapacaksınız bakayım?
Sen bizi yakalayamazsın ki.
Yakalarım ki.
Yakalayamazsın.
Ben korkunç gri elim. Sizi yakalarım ki. Tekrar yakaladım. Hepinizi. Ah, Hamza da bayıldı. En sonuncu da bayıldı. Ay tekrar kalktı bunlar ya. 9 canlı mı ne bunlar anlamadım. Asel'e bak oynuyor ya. Kıvırdak kıvırdak kıvırıyor ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şunlara bak ya. Size sakız getirdim. Sakız, sihirli sakız.
Hayır, sakız nerede?
Ama sihirli o, sizin hepinizi bayıltacak. Ne yapacaksınız şimdi?
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Bayılacaksın ama.
Ben yiyeceğim.
Bayılacaksın ama.
Ama bir şey olmaz.
Olur ya sana da bir şey.
Hayır, bayılmasam. Yiyeceğim.
Masal. Neredeymiş bu masal ya? Cadı teyzesi geldi masala abur cubur getirdi. Bayıltmam lazım masalı. Masal gel kızım gel. Gel yanıma gel. Masal gel yanıma. Gel yüzünü birazcık okşayacağım sadece. Gel bir şey yapmayacağım gel. Ege. Sana abur cubur getireceğim Masal. İçeride bekle tamam mı? Sana hemen abur cubur getiriyorum. Bekle orada. Ben bir tane abur cubur bulayım şu masala. Ne bulsam, ne bulsam. Bu sakızı vereceğim masala. Masal bak sana sakız getirdim. Bunu ye tamam mı tatlım? Onu ye tamam mı? Bak bakayım tadını nasılmış. Açamadın mı? Dur yardım edeyim sana. Al bakayım açtım hadi. Bak tadına. Güzel kızım benim. Tatlı kızım benim. Nasıl masal tadı?
Ya.
Aa, Masal bayıldı. Sihirli sakızlarla bayıttım onu. Sihirli sakızlarla bayıttım onu. Masal, bu bebeklerle ne yapacaksın anneciğim? Sen hepsini buraya dizmişsin. Tavşanını, bez bebeğini, büyük sarı saçlı bebeğini, deniz kabuğu evini dizmişsin buraya. Ağlayan bebeğini de koymuşsun buraya.
Kuru kafa üstüne götürdü.
Ağlama tamam, emziğini al.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi masada hiçbir şey kalmadı.
Ah. Burada öteki de burada. O da acıktım diyor Masal. Ayıcın da burada.
Tarçın kaldı ama onu vermiyoruz. O oyuna dahil de o burada bir seyirciydi arkadaşlar.
Maymun da var burada bir tane mavi. Bir de panda var.
Esma ablasıyla babasını oynadı.
Ne yapacaksın bunlarla Masal?
Bakın. Güzel oynadılar mı
Oynayacağım.
Hadi gel otur odaya oyna bakayım.
kızım, beğendin mi? Hiç oralı değil. O zaman arkadaşlarımızla vedalaşma zamanı.
Ama bebeğin ağzından emziğini neden alıyorsun kızım?
Yok o bebek bunun bebeği.
Ha, onun emziği değil, onunkini kaybettin sen. Bak öteki ağlıyor, ötekine koy.
Challenge'da görüşmek üzere.
Yok.
Ağlıyor anneciğim, ağzına ver emziğini.
Anne.
Ver annem ağzına. Ha, susmuyor. Hadi onu uyut biraz.
Yok uyutmayacağım.
Uyut biraz, uykusu gelmiş, uyut.
Uyutmayacağım.
Hadi kızım.
Tamam ya.
Nasıl sallayacaksın?
Piş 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 bebek. Piş piş.
Ama deniz kabuğu evini dağıttım bak, dikkat et biraz. Al şu yastığı ayağına koy.
Piş piş piş. Piş. Tamam koy. Koyarım artık. Piş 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 bebeğe.
Masal bebeğini uyutuyor arkadaşlar.
Piş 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 bebeğe.
Onu uyutsun, bir sürü bebeği vardı hala. Uyutması için.
Piş piş piş. Bu şimdi uyandı. Bu şimdi bunu ben şimdi bunu böyle diyeceğim.
Buraya koy. Buraya yatır. Ama banyon var mı senin banyo yaptırmak için?
Evet.
Hani nerede?
Şimdi oyuncakları daha.
Gidip alıp gelmen lazım ama bebeği soymadan önce.
Anneciğim nereye gittin?
Bak anneciğim diyor sana.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Bu öbürü de çıkarayım.
Ama emziğini neden alıyorsun? Ağlıyor ya kızım. Ağzına ver emziğini.
Yok.
Ağlamasın anneciğim, ağzına verir misin lütfen? Aferin sana.
Şimdi bunun bana şunu getirip gel.
Bekliyoruz seni Masal, çabuk ol. Soydu gitti bebeği buraya ya bu kız. Deniz kabuğu evini de yıktı. Tekrar düzeltmem lazım bu evi.
Ben şunu bulamadım anne.
Tuvaletini mi getirdin?
Ha.
Ben banyosu yok anne, banyosunu attık diye biliyorum ama. Tamam, tuvaletinin çişini yaptır hadi.
Ama bu yapamaz ki, böyle yapamaz ki.
Öyle değil ama bacaklarını böyle yapacaksın. Şimdi oturtturacaksın. Oturttur bakayım tuvaletine.
Bebek çişini mi yapıyor?
Evet.
Elbisesini neden çıkarttın ama bebeğin?
Oh, bebeke banyo yaptırdım.
Yaptı mı?
Yok, yaptı.
Öteki pembe bebeği de uyutsaydın iyiydi.
Ne?
Onu he? Adı ne bunun bebeklerin? Adlarını koydun mu hepsinin?
Evet.
Ne adları?
Bunun adı bebek.
Hı.
Bunun adı tiş bebek.
Ney bebek?
Ağlayan bebek.
Evet.
Bu da pempiş bebek.
Pembiş. Evet, başka?
Bu da ağlayan bebek.
Başka?
Bu da
Beyaz ayıcık, Pamuk.
Pamuk ağacı.
Adı Pamuk olsun onun. O da masalın maymunu.
Benim var.
Maviş.
Bekle, bir tane de maymun vardı.
Masal anca sürekli o tarafa gidiyorsun kızım. Buraya gel. Bebeklerini hale getirdi arkadaşlar, bakar mısınız? Bebeğin elbisesini giydirelim bari.
Al getirdim burayı da.
Tamam, başka getirme, yeter o kadar, tamam mı? Pembe maymunu da mı getirdin aşkım? Pembiş maymunu getirmiş. Tavşancı getirmiş. O yastığı neden getiriyorsun annem ya?
Uyuyacak ya.
Heh. Hadi oyna. Deniz kabuğu evinle oyna.
Bunu buraya koy. Niye sesini geliyorsun?
Ama banyosunu bulamadım dedin sen, onu çıkarma üstünü.
Anne.
Heh.
Ben sadece bana şunu böyle yapacağım.
Öyle nasıl banyo yaptıracaksın kızım?
Elimle.
Ellerinle mi? Nasıl yıkayacaksın bebeği?
Bebeğimi ofla benim elim köpük olacak ya, o yüzden yıkacağım. Biraz.
Acıkmış ama.
Anne.
Efendim.
Burada bir tane yemek yapmışlar.
Orada senin sütünden kalan var. Onu getir içir biraz.
Yok. Bak.
İstersen. Ağlamıyor. Ağlamıyor bu bebek. Neden ağlamıyor? Şimdi ağlıyor. Emziği tak ağzına. Düzgün tak anneciğim. Aferin, susturdun. Anneciğim bebeği ağlatmasana.
Süt içeceğim.
Tamam. Ama süt içerken de ağlayacak o şimdi. Ağzından emziğini çıkartacaksın ya, gel.
Biraz yok biraz.
Bebeğe süt içiriyor. Tamam, yeter. Yeter değil mi Masal? Ama ağzına düzgün çok onu.
Masal. Yapamadın gitti annem ya. Ağlatıyorsun bebeği boşu boşuna. Bu sütünü koy oraya.
Ben biraz süt yapıp geliyorum.
Bebeğe süt mü yapacaksın?
Ha.
Yapmayı biliyor musun? Hadi yap da gel o zaman.
Acaba sen bana yardım et.
Ben mi yardım edeyim sana?